Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Heyecanlı ve coşkulu bir Borsa İstanbul haftasını geride bıraktık. Önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Konu başlıklı videonuza hoş geldiniz. Öncelikle geçen hafta neler oldu? Buna bir göz atacak olur isek, Salı, pazartesi günü güzel bir açılışla başladık. Sonrasında kapanışa doğru bayağı bir satış yedik. Ama Borsa İstanbul günü yeşil kapatmayı başardı. Daha sonrasında ya zaten Cuma günü, pazartesi günkü kapanış çok sıkıntılı bir kapanıştı. Evet, yeşil kapatmayı başardık ama kapanışa yakın bazı hisseler böyle eksi ikilere gitti falan, bir şeyler oldu. Hani böyle endeks 6'yı 5 geçe değil de 6'yı 6 geçe değil de biraz daha bir 15 dakikada falan sürse muhtemelen ekside bir kapanış olurdu. Peşin sıra ne oldu? 3 gün boyunca satış yedik. Aslında bu satışların sebebi bazı büyük BIST 30 hisselerinin bilançolarının kötü gelmesinden de kaynaklandı. Biliyorsunuz market sektörünün bilançoları kötü geldi ve bunlar sağlam satışlar yedi. Biliyorsunuz BİMAŞ ve Migros'un da endekse katkısı çok fazla. Yan tahtalarda da geçen haftalardan kalma kar olduğu için biraz kar satışları eklendi. Bankalarla ilgili zaten bir beklenti yok. Yani Ağustos ayında Merkez Bankası toplanmayacağı için ve bankaların 2025 yılının ikinci bilançoları geldiği için bilançolar kötü gelmiş, iyi gelmiş çok çok fark etmiyor biliyorsunuz Borsa İstanbul'da. Beklenti bittiğinde o hisse tercih edilmiyor. Buna istinaden de önümüzdeki hafta banka hisselerinde X Bank'ta -2'ye yakın bir düşüş kaydedildi. Hem market hisseleri hem banka hisselerinde bu düşüş kaydedilince bütün borsa tümün iştahını kaçırdı diyebilirim. Borsada arkadaşlar, borsaya yön veren iki tane duygu vardır aslında. Kazanma hırsı borsayı yükseltir, kaybetme korkusu borsayı düşürür. Yani yatırımcılarda kaybetme korkusu baskınsa borsa düşer, kazanma beklentisi yüksekse borsa yükselir. Neyse bu <laughs> felsefeyi bıraktıktan sonra bir de bir hisse sormuş bir arkadaşımız. Videonun sonunda ona da bir kısaca değineceğiz. Dakikamızı kontrol edelim. Şimdi önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Ben önümüzdeki hafta için ümitliyim işin açıkçası. Neden? Çünkü Cuma günü kapanışı ben çok beğendim. 3 günlük satışın ardından ve Cuma gün kötü bir açılışın ardından banka hisseleri ve Market hisselerinin yoğun satış yemesine rağmen günü pozitif kapatmayı başardık ve genele yayılmış bir yükseliş kaydettik. Biliyorsunuz yükseliş genele yayılmış ise bu yükselişin bir sonraki günde devam etme olasılığının yüksek olduğu anlamına geliyor. Buna istinaden ben önümüzdeki hafta için yatay pozitif bir hafta bekliyorum ama banka hisseleri gene yatay veya yatay negatifte kalabilir. Market hisseleri de aynı şekilde. Ama biz tümü düşünürsek ben pozitif, coşkulu, böyle alım iştahının bir tık yüksek olabileceği, yani böyle bu Borsa İstanbul'un BIST 100'ün bu dirençleri kırmak için tırmalayacağı bir hafta olacağını tahmin ediyorum. Zaten kırılamayan bir dirençler var. O dirençler diğer kanallarda hep anlatıyorlar. Onları kırarsak işte 14 binler, 15 binler falan işte görünüyor. Ama o endeksleri de öyle kırmak kolay değil. Evet arkadaşlar, şimdi dakikamıza bakalım. Bu ara ben biraz kanaldan bahsedeyim. Abonelerimizde artış var. Yeni gelenlere ben tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Kanalımdaki kadın abonelerin sayısı, sayıyı söylemeyeyim, oranı %10. Yani sayıyı ben de tam bilmiyorum. Biliyorsunuz ben daha önceki videolarda kadınlarımızı, genç erkeklerimizi kanala davet etmiştim. Aslında kanala değil, finans sektörünün içine, finans sektörüne davet etmiştim. Eğer bir çalışan kadın veya çalışan genç bir arkadaşımız da bunları öğrensin ki buralardan para kazanabilsin. Yani kadınlarımız nasıl doktor, avukat olabiliyor, bir gelir elde edebiliyor, bütün iş sektörlerinde yer alabiliyorsa neden bu finans sisteminin içinde de bulunmasın? Bunu iki kere yenilemiştim. Kadın takipçi oranım, abone sayım %6 idi. %6'dan %7'ye çıktı. %7'den %10'a çıktı. Ben ayrıyeten hoş geldiniz demek istiyorum onlara. Ama bu %10 yeterli mi? Değil. Bunu böyle bir %25'lere falan çıkartabilirsek daha daha mutlu oluruz. Şimdi konumuza devam edecek olursak soruya gelelim. Soru arkadaşlar Kocaerler hissesi. Bu hisseyi ben inceledim. Daha önceki yıllarda satın da almıştım, kar da etmiştim. Ama demir çelik sektöründe şöyle bir şey var. Kim ne derse desin, evet güzel bir sektör, zarar etme ihtimali düşük. Ama biraz böyle Hisseleri hantal olan bir sektör diyebilirim. Yani hani bir havacılık gibi, bir böyle sanayi gibi veya bir savunma hisseleri gibi değil. Şimdi Kocaerler'i incelediğimizde 14.45'ten kapatmış. Cuma günü 0.49 karla kapatmış. Yani yükselişten nasibini biraz almış. Defter değeri 2.51, yani siz 100 liralık mal alıyorsunuz. Kasiyere 211 lira ödüyorsunuz. Yani biraz pahalı. FK'sı 84, bu 84 rakamı yüksek. Yani şirketin verimsiz kar açıkladığının bir göstergesi aslında. Yıllıkta eksi 2.65 zararda, yani bir yıl önce 100 bin liralık Kocaerler hissesi alsaydınız bir yıl önce, bugün şu an paranız 97.550 lira olacaktı. Hala işte bir de enflasyonun %50 enflasyon düşünürsek geçen yıl bu zamanına göre bu hisse ucuz. Son bilançosu zarar değil ama cılız. Ha, sadece bununki cılız değil. Ereğli'nin, İskenderun Demirçelik'in, onlarda da bilançolar aynı şekilde. Ama bu Ereğli ve İskenderun Demirçelik'e göre pahalı, öyle diyebilirim. Bir de Cemaş var biliyorsunuz. Ben Cemaş'ı bu hisseyle Cemaş'ı kıyaslamak istemiyorum. Çünkü Cemaş spek bir hisse. Ona da bir göz attım. Ben aslında ilk borsaya başladığımda ilk aldığım hisse Cemaş'tı benim. Bundan 7-8 yıl önce. Cemaş spek bir hisse, yani tahtacısı yükseltmek isterse yükselir, düşürmek isterse düşürür. Yani derinliği olmayan bir hisse. Zaten son bilançoları hep zarar açıklamış. Yıllardır da 1,5-2 liralarda geziyordu. Son bir yılda böyle bir 10 liralara falan bir yol aldı galiba. Aldı birisi götürdü. Öyle söyleyebilirim. Bu şirketin, Kocaerler'in borçluluk durumu çok borcu yok. Büyümesi süper. Yani büyüme durumu iyi. Karlılığı da iyi. Yani son bilançosunun cılız gelmesi haricinde bir sorun görülmüyor. O da muhtemelen bu büyüme çok süper görünüyor ya. Büyümeye bence bir şeylere yatırım yapmış olabilir. Yani bilançonun biraz böyle cılız gelmesi aslında çok da aldatmasın. Büyümesi iyi ise bir şirketin iyi görünüyorsa, böyle süper üstü görünüyorsa bilanço zayıf gelebilir. Bu hissede dikkate almamız gereken konu bilançodan ziyade diğer akranlarına göre bir tık pahalı olması, ama şirketin durumu çok çok kötü değil, orta veya ortanın bir tık üstü diyebilirim.
Evet, başka da herhangi bir söyleyebileceğimiz eksik bir şey kaldı mı videoya bakıyorum. 9 dakika olmuş. Ben pazar günü vaktinizi fazla almak istemediğim için videoyu çok fazla uzatmayayım. Dün attığım bir video var. İşte ucuz kalmış hisseleri gene bir değerlendirmiştik. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Videolar uzun olduğu zaman izlenme düşüyor. Yani dakika olarak düşüyor. Dakika düşünce de YouTube bu videonun beğenilmediğini düşünüyor ve öneriden kaldırıyor. İzlenmeler düşük kalıyor. Aslında bazen çenemiz düşüyor, böyle uzun videolar çekiyoruz ama uzun videolar bu videoları çekenler için dezavantaj oluşturabiliyor. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ben önümüzdeki hafta için bol kazançlı bir günler dilerim. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkese mutlu pazar günleri dilerim. Allah'a emanet olun. Bye.